Selamünaleyküm canolar, ben Durex. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Rastgele chatten birini bulup onunla V S atacağız. Eğer beni yenerse yenmediği karşılığı olarak ona U C atacağım. Bakalım buradan iddialı arkadaşlarımız var mı? Arkadaş, bu chat'i ne hale getirdiniz ya? U C isteyen, karı kız arayan. iki v iki Lex Ahmetli. Gel dostum. Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abo, aleykümselam.
Dostum oda mı atıyorsunuz?
Bu da açıyordu. Benim hesap ne öyle lan? Hesaba bak Ali. Çok güzel bir hesabı var.
Canolar, ben şimdi ayrıyetten kayıttayım. TikToker'ım bir yandan. on üç K'lık hesabım kapandı. Yeni hesap açtım.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım şu an. on üç K'lık TikTok hesabım kapandı. Şu an yeni hesaptayım. V S atıyorum. Eğer beni yenerse onlara yüz yirmi U C atıyorum.
Halil.
He.
Adam gerçek. Gerçekten takip ettim. Şimdi Semih Yılmaz.
Kral o
Tamam mı?
keşfet engelim var şu an. Bol bol yorum, video atın, like atın.
Peki, peki bizi videonu alır mısın?
İnşallah V S'de beni yenerseniz videodasınız.
Yok oğlum, adam zaten bizi yenecek ki. Biz seni nasıl yenelim? iki vs bir alsak bile seni yenemeyiz ki.
Kral öyle şey mi olur canım? Ayıpsınız.
Vallahi yenemeyiz.
Tamam.
Tamam abi, benim isteğimi kabul et, açayım odayı.
Tamam, ben size ekleyeyim.
Sen bir v bir mi yoksa iki v bir mi?
iki v bir atalım, problem değil. Bakalım canavar V S'miz nasıl geçecek. Ya burada dediğim gibi mesele yenmek veya yenilmek değil.
This is the future.
Nice shot! Cover me! Enemy down!
Millet kasıyor.
Evolution.
Target down! Dead!
This is the future.
Clear! Cover! Cover me! Target down!
Evolution.
Clear! Re- reloading! Dead!
Çekin hadi arkanıza böyle.
Eline sağlık.
This is the future.
Akşam çıkartmak
Tamam. Hayırlı akşamlar.
Evolution.